Hira.
Efendim.
Anneciğim, bak sana ne getirdim. Sen boyama mı yapıyordun?
Evet.
Bak ben sana sürpriz yumurta getirdim. Açalım mı bir? Acaba içerisinden ne çıkacak?
Alır.
Hadi aç bakalım. Ne çıkacak acaba içerisinden?
Açamadım.
Yardım edeyim mi? Heh, açıldı.
Açtım.
Bakalım bir acaba ne çıkacak? Merak ediyor musun?
Burada bir şey acaba?
Ha orada. Bu, o diğeri çikolata.
Çeki kaşık.
Bir bakalım mı? Ne çıktı acaba?
Ay, şurayı da yırtalım.
Tamam, yırt anneciğim orayı da.
Ay.
Aç bakalım neymiş. Ben de merak ettim. Ne acaba?
Orada ağaç görüntü.
Bakayım mı? Ver ben bir açayım istersen.
Alır.
Merak ediyor musun?
Çok.
Ama bunu nasıl böyle <laughs> paketlemişler?
Ben açayım.
Şöyle yırtabilir misin buradan anneciğim ya? Ne kadar sıkı yapmışlar bunu.
Evet.
Değil mi? Bak şuradan şöyle bir orayı şey yap bakalım. Şöyle çek. Evet. Çek bakalım anneciğim.
Evet.
Hı?
Oh.
Bakalım ne çıkacak.
Şuraları çekeyim.
Kaplumbağa mı o ne? Kaplumbağaya benzettim ben sanki. Düştü mü? Ver bakalım. Hadi yapsana bir. Neymiş? Kaplumbağa değil mi? Bir şey daha vardı ama küçük bir parçası daha vardı. Sarı bir parça şöyle mi gitti Hira? Şöyle bir yere... Aa, bak burada anneciğim buldum. Gördün mü? Bu ne?
Evet.
Kafası mı yoksa bu da? Baksana bir şuradan. Şuradan bak bakalım nasıl yapılıyormuş.
Ağaç gözüküyor orada. Anne ağacı ağacı.
Ağaç mı gözüküyordu?
Bak.
Hani? Aa evet ya gerçekten. Ağaçmış ama niye kaplumbağa gibi durdu. <laughs> Ben öyle gördüm biliyor musun? <laughs>
Evet.
Şuradan ha, şunlar birleşecekmiş bak.
İkisi de yeşil ya.
Değil mi? O yüzden herhalde.
Burayı yeşil gördü.
Ben kaplumbağa sandım.
Açamadım.
Şunlar birleşecek. Evet, şunları birleştirmen gerekiyor.
Birleştiremedim. Ha.
Ha, bunları böyle birleştireceksin, öyle takacaksın. Şuradan mı geçiyor?
Baba yapayım anne.
Yap bakalım kızım.
Senin elinde telefon var.
Hı hı. Nasıl birleşecekmiş bu? He, şuradan olacak şöyle.
Heh, taktım taktım.
Taktın mı? Aferin sana.
Aa, bu sarı da bak ben kafası diyordum yani. Alaka değil mi yani? <laughs> Kaplumbağanın kafası dedim <laughs> ama böyle ağacın kök kısmına gelecek bu.
Hı.
Öyle görünüyor. Oldu mu? Bir bakalım nasılmış. Aa, böyle bir ağaç. Evet, şunu da şöyle kök kısmına takacağız.
Kök kısmı neresi bakayım?
Bak orada var ya. Bak böyle. Dur şöyle şuraya takmışlar. Bak gördün mü? Bak burada böyle takmışlar oraya.
Evet de biz nasıl takacağız?
Düştü mü o geri? Neyse al sen çikolatanı ye. Hadi anneciğim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.